Merhaba arkadaşlar. Bahçe Tarımı 1 dersinin bu programında bahçe ürünlerinin muhafazası ve pazar hazırlanmasından bahsedeceğiz. Programımızda bahçe bitkilerinin hasadı, sonrasında ürünlerin muhafazası ve paketlenerek pazara hazırlanması süreçlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. İlk önce hasat aşamasıyla başlayalım. Ağaç ve bitki üzerindeki olgunluk seviyesine erişmiş meyve ve sebzelerin bitkiden koparılmasına hasat denir. Hasat aşamasını anlatmadan önce önemli bir detayı vurgulayalım. Hasat ve sonrası aşamalarda önemli miktarda ürün kayıpları meydana gelebilmektedir. Bu kayıp oranı gelişmiş ülkelerde %5 ila 20 arasında değişmektedir. Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde ise bu oran %20 ila %50 arasında değişiyor. Ülkemizdeki hasat sonrası kayıp miktarı birçok ülkedeki üretimden bile daha fazla. Bu kaybın en büyük nedenleri ise ürüne özgü hasat sonrası teknolojilerinin kullanılmaması ve hasatla tüketim arasında çok sayıda ara kademe bulunmasıdır. Bu kayıpları önlemek için değişik muhafaza teknikleri geliştirilmiştir. Önce hasat sürecini tanıyalım, daha sonra da bu muhafaza tekniklerinden bahsedelim. Bahçe bitkilerinde hasat iki farklı olgunluk dönemi dikkate alınarak yapılır. Birincisi hasat olumu dönemidir. Bu aşamada ürünlerin fiziksel gelişimi durmuştur. Ancak biyokimyasal olaylar devam etmektedir. Elma, armut, domates ve erik gibi meyveler hasat durumunda toplanır. Bir diğer olgunluk dönemi ise yeme olumu dönemidir. Bu dönem meyve ve sebzelerin sofralık tüketim ve endüstriyel değerlendirme için en uygun olgunluk aşamasıdır. Bu aşamada ürünlerin fiziksel ve biyokimyasal değişimi tamamlanmıştır. Bu nedenle ürünler en iyi yeme kalitesine ulaşıncaya kadar dalında bekletilmelidir. Turunçgiller, kiraz, çilek ve biber gibi ürünler yeme olumu döneminde toplanır. Bahçe bitkilerinde hasat iki şekilde yapılabilir. Bunlar kademeli ve tümden hasattır. Kademeli hasatta bitki üzerindeki hasat olgunluğuna ulaşmış meyveler toplanır. Henüz olgunlaşmamış olanlarsa bitki üzerinde bırakılır. Çilek, domates ve karpuz gibi bitkilerde kademeli hasat yapılır. Tümden hasatta bitki üstündeki ürünler tek bir seferde toplanır ve hasat bitirilir. Elma, ceviz ve biber gibi bitkilerde tümden hasat yapılır. Hasat özenle gerçekleştirilmesi gereken bir süreçtir. Hasada erken saatlerde başlanmalı ve meyveler toplanırken mümkün olduğu kadar az zarar verilmelidir. Meyve yüzeyine çizik, bere oluşmamasına ayrıca dikkat edilmelidir. Ayrıca hasatta kullanılan toplama kapları ve diğer gereçler temiz olmalıdır.
Hasadı tamamlanan ürünler paketleme ya da depolama aracıyla soğuk hava tesislerine ulaştırılırlar. Buraya getirilen ürünlere en kısa sürede ön soğutma işlemi uygulanır. Ön soğutma özetle hasat sırasında yüksek olan ürün sıcaklığının depolama sıcaklığına kadar düşürülmesi işlemidir. Ön soğutma ve depolamadaki gecikme meyvelerin depolama ömürlerinin azalmasına neden olur. Örneğin bir meyvenin depo dışında geçen her bir günü depolama ömründen yaklaşık 2 haftalık kayba eşittir. Peki bahçe bitkileri neden hasat sonrasında soğukta muhafaza edilirler? Aslında bunun birçok önemli nedeni var. Bir kere soğukta muhafaza edilen bitkilerin su ve kalite kayıpları önlenir. Soğukta uzun süre muhafaza edilebilen ürünler tüketicilere daha uzun bir süreçte sunulabilir. Böylelikle ürünlerin pazarlama süreleri uzatılmış olur. Ve sadece son tüketici değil, endüstrinin de ham madde ihtiyacı yıl boyunca karşılanır. Bahçe bitkilerinin soğukta muhafazasında farklı soğutma yöntemleri kullanılır. Bunlardan birisi doğal soğutmalı soğuk hava depolarıdır. Bu muhafaza sisteminde soğuk hava mekanik bir soğutucu kullanılmadan doğal yollarla sağlanır. Örneğin ülkemizde limon genellikle bu şekilde muhafaza edilir. Makine ile soğutulan soğuk hava depolarındaysa ortam sıcaklığı makine tarafından üretilen soğuk hava ile düşürülür. Bu tip depolar ortamda bulunan oksijen ve karbondioksit gazlarının oranları bakımından iki gruba ayrılır. Normal atmosferli soğuk hava depolarında sadece sıcaklığın düşürülmesi işlemi yapılır. Kontrollü atmosferli soğuk hava depolarında depo sıcaklığının düşürülmesi yanında ortamın atmosfer bileşimi de değiştirilir. Kontrollü atmosferli depolar daha avantajlıdır. Örneğin ortamda bitkinin karbonhidrat ve asit kaybı yavaşlar. Ayrıca çürümeye neden olan mikroorganizmalar ve fare gibi kemirgenler bu depolarda yaşayamaz. Kontrollü atmosferli depodan çıkarılan meyve ve sebzelerin raf ömrü de daha uzundur. Bahçe bitkilerinin muhafazasında hasat öncesi ve hasat sonrası faktörler etkilidir. Hasat öncesi faktörlerden en önemlisi ürün çeşididir. Bu nedenle bahçe bitkisi üretiminde yetiştiricilik yapacak bölgenin ekolojik koşulları dikkate alınarak en kaliteli ve dayanıklı çeşitlerden bahçe kurulmalıdır. Bir diğer hasat öncesi faktör de sıcaklık, nem, rüzgar ve dolu gibi çevresel etkenlerdir. Hasat sonrası faktörlere gelecek olursak en önemlilerinden birisi sıcaklıktır. Meyve ve sebzeleri düşük sıcaklıkta muhafaza etmemizin en temel amacı bu ürünlerdeki solunum hızını yavaşlatmaktır. Çünkü solunum hızındaki temel belirleyici sıcaklıktır. Meyve ve sebzeler düşük sıcaklıkta muhafaza edilerek solunum hızları yavaşlatılır ve çürümeleri geciktirilir.
Bir diğer hasat sonrası faktör ise havadaki oransal nemdir. Çünkü hasat edilen ürünlerde su kaybını belirleyen en temel faktördür. Depolardaki çeşitli meyve ve sebze türlerinin ihtiyaç duydukları nem oranları farklıdır. Örneğin marul ve hıyar gibi bitkilerde su kaybının %5'i aşması ürünün kalitesini bozar. Bu nedenle depodaki oransal nemin %85 ila 90 arasında tutulması gerekir. Ancak bazı ürünlerde de yüksek nem oranı ürünün bozulmasına neden olur. Örneğin kuru soğanda filizlenmeyi önlemek için oransal nem %65'in altında tutulmalıdır. Bunların yanında depo ortamında etilen bulundurmaması da kritik bir öneme sahiptir. Elma, armut, muz, kavun ve domates gibi birçok bitki etilene duyarlıdır. Depoda etilen olması olgunlaşmayı olumsuz etkiler ve yaşlanmayı başlatır. Bu nedenle depo içerisindeki etileni uzaklaştırmak için depo kapılarının açılması ve özel havalandırma sistemleri kurulması gibi yöntemlere başvurulur. Hasat edilip depolarda muhafaza edilen bahçe bitkileri son olarak nihai tüketicilere veya endüstriye ulaştırılmak için paketlenir ve pazara hazırlanır. Paketleme tesislerinde yapılan işlemlerin boşaltma, ön ayıklama, yıkama, kurutma, mumlama ve boylama olarak sıralayabiliriz. Bu işlemlerden geçen ürünler paketlenir. Paketlemenin temel amacı ürünü dış etkenlerden korumaktır. Meyve ve sebzeler yapıları gereği farklı şekillerde paketlenirler. Örneğin çilek, üzüm ve şeftali gibi ürünler daha hassas ve çabuk bozulabilir olduğundan daha küçük ambalaj kaplarına yerleştirilir. Buna karşılık elma, armut veya ayva gibi daha dayanıklı meyveler için büyük ambalaj kapları kullanılır. Evet arkadaşlar, bahçe ürünlerinin hasadı, muhafaza edilmesi ve pazarlanması hakkında konuştuğumuz programımız burada sona erdi. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.